Merhaba sevgili dostum. Türk Deniz Kuvvetleri Filosu'nun YouTube kanalına hoş geldin. Ben Konstantin. Bugün seninle birlikte kruvazörleri inceleyelim. Lakin başlamadan önce şunu belirtmek zorundayım. Kruvazörler gerçekten çok çeşitli üniteler oldukları için ülke ülke teker teker hepsinden bahsetmem mümkün değil. Video bir saat olur, kimsenin de kafasını şişirmek istemiyorum. Ama genel olarak temel kruvazör oynayışından ve 3 alt klasmandan bahsederek kruvazörler hakkında genel bilgi vermek istiyorum. Tabii ki istisnalar elbette mevcut. Dediğim gibi genel kruvazör oynayışından bahsediyorum. Sonra bana ama bu kruvazörle bu şekilde oynanması gerekiyordu gibi aksi yorumlar yaparsanız garip olur yani. Genelden bahsediyorum çünkü. Neyse, şimdi konumuza dönecek olursak. 3 farklı alt kruvazör olduğunu söylemiştik. Peki nedir bunlar ve neye göre ayrılıyorlar? Hafif kruvazörler, ağır kruvazörler ve süper kruvazörler, yani diğer adıyla savaş kruvazörleri. Bu şekilde sınıflandırılmalarının temel nedeni tekne boyutlarının büyük olması, zırh kalınlıklarının ince ya da kalın olması değil, tamamıyla top kalibrelerinin milimetresine göre belirlenmektedir. Yani hafif kruvazörler 150 mm ile 180 mm top kalibrelerine, ağır kruvazörler 203 ile 280 mm arası, savaş kruvazörleri ise 280 ve üstü top kalibresine sahip oldukları için birbirlerinden farklı sınıflandırmaya giriyorlar. Ya bununla birlikte dipnot bir bilgi vermek gerekirse denizcilik tarihinde ise bir kruvazör inşa edilirken sınıfını belirlemek için ilk önce top kalibresi seçilir. Daha sonra o topları taşıyacak tekne inşa edilir. Bu yüzden kruvazörlerde top kalibresi arttıkça o gücü taşıyacak tekne de ona oranla büyük boyutlarda ve dayanıklı olmak zorundadır. Gelelim başka bir soruya. Peki hangi kruvazör ağacı ile başlamalıyım? Hangilerinden uzak durmalıyım? Açalım hemen dalı. Teknoloji ağacını yani. Şimdi ilk önce Amerikan Des Moines hattı, ağır kruvazör hattı. Japon ağır kruvazörü Zao hattı. Güzel başlangıç olacak. Alman Hindenburg var. O da çok dayanıklı. Gerçekten uzun süre yaşarsınız ve Hindenburg'un toplarının isabeti ve top sayısı çok iyi. Üzmez sizi. Her ne kadar torpidosunun menzili az da olsa. Hafif kruvazörlerde ise Worcester gerçekten eğlenceli, adı arkasından oynanabilecek güzel bir gemi. Dalı da öyle. Ruslarda ise Alexander Nevsky hattı gerçekten birbirini takip eden, aynı karakteristiği izleyen gemilerle dolu. Bu yüzden oynaması kolay olacak.
Bu dallar hat boyunca her seviyesinde benzer oynanış gösterdikleri için, yani diğer dallara göre daha kolay oldukları için öğretici dal rolünde işinize yarayacağını düşünüyorum. Ama şöyle bir şey daha var bununla birlikte. İlk seçim olarak asla başlanılmaması gereken, hem oynaması zor hem de diğer muadillerine göre zayıf 10 seviye gemiler var. İngiliz'den başlayalım. Mesela Goliath fantezi gemisi, yani o dalı kasmaya gerek yok. Çünkü diğer muadillerine göre zayıf kalıyor. Minyatür güzel bir gemi ama çok fazla oyun deneyimi istiyor. Henry 4. Henry var. Fransız. Onların da zırhları çok zayıf oldukları için oynaması çok zor. Çok korunaklı oynamak gerekiyor. Ağır kruvazör Venezia hattı var. Ortalama bir gemi bende var ama maalesef beğenemedim. Komutanını 11 yaptığım halde beğenemedim. Ne vardı başka? Ruslarda Petropavlovsk var. Ağır kruvazör hattı. Hatta savaş kruvazörü kadar kalın topları var ama yükleme süresi çok uzun olduğu için yani onu da önermiyorum maalesef. Ve en son eklenen kruvazör ağacı olan Hollanda Golden Leo var. Uçakları, bombardıman hava saldırısı uçakları güzel ama diğer istatistikleri çok geri kaldığı için maalesef ortalama ve zayıf bir dal oluyor. Neyse, bir de modifikasyonlarımıza bakalım. Ay, yanlış yere bastım. <laughs> 2 saat şimdi. Şimdi modifikasyonlarda ağır kruvazörlerde eğer çok fazla top sayısı yoksa ve isabeti kötü değilse ana batarya dönüş alıyorum ki ağır kruvazörlerin ana bataryaları bazen yavaş dönüyor. Diğer tarafa destek sağlayabilmek için kendi açımdan ters tarafa 180 derece bir an önce dönüp tepki verebilmem gerekiyor. Ama top sayısı çok fazla olan ya da hafif kruvazörlerde isabet ağır kruvazörlere göre daha kötü olduğu için ana batarya modifikasyonu 3 alınabilir. Yani mermi dağılımını azaltan modifikasyon. Şimdi ikinci ve üçüncüsünde kruvazörlerde Alman kruvazörlerinde yangın alınabilir belki ama diğerlerinin çoğunda ivmelenme almak daha iyi olacak. Geminin tanklama kabiliyetini değil manevra kabiliyetini arttırmak, kruvazörleri manevra yaparak, mermilerden sıyrılarak kaçmak, zikzak hareketleriyle manevra yaparak oynamak, manevranın üzerine ilerlemek ki kruvazörler hareketli üniteler zırhlılara karşı, muhripler kadar olmasa da önemli. İkisinde de genellikle istisnalar dışında manevrayı tercih ediyorum. Elit bonuslarda ise Elit bonusları bildiğiniz gibi birincisi, bunda ana batarya dönüşü olmuş ama genellikle birincisi biraz daha savunmaya yönelik, ikincisi saldırıya yönelik oluyor. Ortadakini seçmek bazen mantıklı olabilir. Yani kruvazörde savunma alıp ne yapacaksınız ki? Kaptan yeteneklerine de bakalım bir de. Şimdi kruvazörler çok karakteristik ve çeşitli oldukları için neredeyse her geminin kendi kaptan yeteneği seçimi var. Ama genel konuşmak gerekirse ya bu işte sonardır, hava savunmadır, hızlı yükleme, hassas nişanlama gibi şeyleri o gemide varsa almak çok mantıklı oluyor. İkincisinde ortadakini almak ama ağır kruvazörlerde üçüncüsü olabilir. Yedincisinde ağır kruvazörlerde ateşten alınan hasar, ateşten. Hafif kruvazörlerde üçüncüsünü seçmek, adrenalin patlaması işe yarayacaktır. 9'da tahrip uzmanı, gayet güzel seçim. 10'da ise ağır kruvazörlerin neredeyse tamamına AP delişi vermek mantıklı. Ama ZAO'ya, yani Japon gemilerine HE delişi, patlayıcı mermi delişi daha yüksek olduğu için ortadakine vermek daha iyi olacak. Yani gemide hangisini daha çok kullanıyorsanız onu veriyorsunuz. Bu kadar basit. Hafif kruvazörlerde ise neredeyse tamamına ortadaki veriliyor. 12. son beceri ise ağır kruvazörlerde genellikle güverte koruması. Torpidosu kuvvetli olan, torpidosu olan, etkili olan kruvazörlerde ortadaki verilebilir. Şimdi bu üç alt daldan oyun içinde nasıl pozisyon alması, nasıl oynanması gerektiğini birlikte analiz ederek üzerinde konuşalım. Bu maçta 9. seviye Seattle var elimde. Amerikan hafif kruvazör. Maç başladı, pozisyon alırken ada arkasına geçmeye çalışıyorum. Amerikan kruvazörleri bombeli attıkları için ada arkasında HE spamlayarak yakacağım rakiplerimi. Duruma göre yer değiştireceğim sonra. Hafif kruvazörler zırhları çok zayıf oldukları için saklanarak, gizlenerek oynamaları lazım oluyor. Ve takıma yakın olmanız gerekiyor destek sağlamak için. Hafif kruvazörlerin ağır kruvazörlere nazaran daha iyi hava savunması vardır. Ve becerileri daha çok takıma destek sağlayan becerilerdir. Zaten radar, sonar, hava savunması hepsi takıma çok iyi. Burada çok açılmamaya çalışıyorum. Her ne kadar bot bile gelse karşıdan yine de dikkatli olmak lazım. Botlar bile bazen çok yüksek vurabiliyorlar.
Hafif kruvazörlerle oynarken ortadan hiçbir zaman düz bir şekilde yardırmıyorsunuz. Gerçi hiçbir kruvazör türüyle bunu yapmıyorsunuz ama hafif kruvazörlerle canınızı daha çok korumanız gerekiyor. Hem canınız az hem savunmanız az. Burada geri çekiliyorum ki başka bir düşman bana sıkmasın diye. O sırada onu bitirmeye çalışıyorum. Bak o da hafif kruvazör. Karşıda nasıl yanlış oynayan bir kruvazör oyuncusu var. Bense onu öldürmem kolay olduğu halde yine de güvenli oynamaya çalışıyorum. Yani adayla diğer rakipleri arama kalkan olarak koyuyorum. Şimdi burada ben garip bir şeyle karşılaştım. Muhripler yeni bir şey çıkartmışlar. Arkalarını dönüyorlar. Sağa sol ileri geri yaparak sabit durarak yemiyorlar mermileri. Ben bunu bilmediğim için isabet ettirir diye sıkıyorum ama Amerikan bombeli mermileri izin vermiyor isabet etmesine. Bu maçtan sonra da çok şaşırmıştım. Nasıl isabet etmiyor diye. Şimdi yapmaya çalıştığım şey rakibi çapraz ateşe bıraktırmaya çalışıyorum. Soldan çıkmıyorum. Soldan çıkarsam ilk ben hedef olurum. Tam tersine sağdan zıt yönden çıkıyorum ama orası açıldığı için eğer oradaki rakipler, benim sağımdaki rakipler düşmeselerdi açılamazdım. Yani pozisyon kolluyorum. Hafif kruvazörlerle pozisyon kollamak çok önemli. Söylediğim çoğu şey genel olarak her sınıf klasman için önemli. Fakat bazı şeyler olmazsa olmaz. Onun için dikkat etmek lazım. Şimdi onun canı azaldığı için üzerine biraz daha bastırabiliyorum rahat bir şekilde. Yani ne zaman açılacağınızı iyi bilmeniz gerekiyor. Atasız haritalarda kendi rakip arkadaşlar, dostlarınızla birlikte benzer konumlar alarak, onlara yakın durarak, onların arkasında durarak onları da ada niyetine kullanabilirsiniz. Şimdi ben hala ona değer diye atmaya çalışıyorum ama yani ne kadar da güzel nişan aldığım gözüküyor. Ama hiç isabet yok. Birkaç tane daha video çekmiştim böyle. O tarz oyuncular denk gelmişti, muhripler. Şimdi HE spamlıyorum. Yandığı için işaretledim onu. Takım arkadaşlarım da anlasınlar, HE spamlasınlar diye. Bu gösterdiğim maçlarda yüksek hasar vurmadım. Göstermeye çalıştığım tek şey nasıl oynanması gerektiği, nasıl pozisyon alınması gerektiği.
100-120k vurduğum bir maç da koyabilirdim. Ama gerçekçi olmak lazım.
Our team captured the area.
Her maç 100-120k vuramıyorsun 8-9 seviye bir kruvazörle. Hele hafif kruvazörle en zor hasar kasılan.
Target hit.
Gemiden gemiye değişiyor ama küçük kalibreyle yüksek hasar kasmak için çok uzun süre uğraşmak gerekiyor.
Good job. Target hit.
Onu da güzel bir şekilde erittik.
We destroyed an enemy ship.
Bende kaldı şansıma.
Our team is about to win.
Sonra devamında muhribi de kesiyoruz. Yine o gıcıklığını yapacak tabi. 67k vurup MVP oluyorum. Bir sonraki maça geçebiliriz. Bir sonraki maç favori gemim olan Stalingrad Rus savaş kruvazörü. Şimdi savaş kruvazörlerine geçmeden önce bu harita küçük ve karşımıza popüler oyuncular denk geldi. Zorlu bir oyun olacak. Oyunculara bir göz gezdiriyorum. Bakıyorum kim var kim yok diye. Ve geri çekiliyorum. Evet, geri çekiliyorum. Çünkü harita küçük. İlk spotlanıp dayak yemek istemiyorum. O sırada tabii herkes ileri bastırıyor, ileri gidiyor. Sonra baktım takımım sağ tarafa doğru yöneldiği için ve ben de en solda doğduğum için sağ tarafa takımımın ortasına yanına geçiyorum.
Цель обнаружена. Приближается авиация противника.
Savaş kruvazörleri zırhlılar kadar onlara yakın bir menzilleri vardır.
Приближается авиация противника.
Hele Rus savaş kruvazörleri çok isabetli toplara sahip olduğu için en yüksek menzilden oynanır.
Приближается авиация противника.
Savaş kruvazörlerinin neredeyse çoğu en yüksek menzilden oynanması gerekiyor.
Команда противника захватила точку.
O sırada Colombo'ya işaret veriyorum. Oraya gitme ölürsün diye. Tabi Leyla olduğu için gidip ölecek birazdan.
Наша команда захватила точку.
Ben de takımımı takip ediyorum. Onlarla birlikte hareket ediyorum.
Команда противника захватила точку.
Her ne kadar toplarım 305 mm olsa da toplarım büyük ama boyutum da zırhlı boyutunda.
Попадание!
Sağ tarafa kaçmadan önce buradan rakipleri olabildiğince tokatlamak istiyorum. Evet, zaten yani dedim 10 saniye sonra öldü adam.
Цель поражена!
<laughs> Savaş kruvazörlerinin çoğunun son sürati yüksek olduğu için diğer bölgeye bir an önce geçmeniz kolay oluyor. Ama dönüşleri hantaldır hepsinin. Sonuçta boyutları zırhlı boyutunda.
Приближается авиация противника.
Hangi rakibe sıkabilirsem daha kolay onu tercih ediyorum.
Приближается авиация противника.
Arada rakip değiştirebiliyoruz.
Приближается авиация противника.
O sırada sağ tarafa doğru geçmeye çalışıyorum. Eğer bizim solumuzdan bastırırlarsa rakip keserler.
Отличная работа!
Hiçbir şey yapamam. Genellikle amacım
Цель захвачена.
rakip ve bizim kendi dost gemilerimizin arasında ortalarda bir konum alarak ve arkada kalarak hasar kasmak.
Нас попали!
Beleşçilik değil. En önde durursam hiçbir şey yapamayacağım. En önde haldır haldır gidersem az önce Colombo'nun yaptığı gibi harita bilgisi sıfır o adamın.
Высокоточный прицел активирован.
Yani köşelerden gitmemeniz gerekiyor. Uçak gemisi varsa hele hele asla yapılmaması gerekiyor. Burada sisin içinde ama uçak savarlarından onu tespit edip sıktım, bakalım vurabilecek miyiz? <laughs> Köşk atsam daha iyi olurdu tabii. Çünkü yan duruyor çünkü yani. Nasıl köşk olmadı ki? Yine kaçmıştır şimdi ama yine de bir deneyeyim, belki ucundan vurursam zarar gelmez denemekten.
Приближается авиация противника. Обнаружены вражеские торпеды.
Evet, kaçmış.
Приближается авиация противника.
Şimdi sol tarafa iyice düştü. Sağa doğru takım arkadaşlarımın yanına gidiyorum.
Приближается авиация противника.
Sağdan hep birlikte flank atıp, yani kanatlardan bindirip rakibin arkasında belirmeyi düşünüyoruz. Benim takımımda da aslında deneyimli oyuncular var. Karşı takımdakiler de zaten maç sonu ekranında bakarız. Deneyimli oyuncular. Yine iki alan onlarda ve onlar güzel konum almışlar.
Отличный выстрел!
Bizimkiler biraz sağ tarafa sıkıştılar yani. Gördükçe sıkmaya çalışıyorum. Yani her zaman gözünüz her yerde olması lazım.
Попадание!
Kruvazörler zırhlılardan hızlı yüklediği için her an reaksiyon verip en uygun rakibi seçmek gerekiyor. Karşıda da bir Stalingrad var ama kötü konum almış.
Взял на прицел!
Ne yapması gerekirdi? Ta diğer bölgenin orada durabilirdi. Çok yakın. Çok yakın olduğu için herkes ona çalışabiliyor. Fazla dayanamaz. Ya benim canıma bak.
Приближается авиация противника.
Onun canına bak. Neden? Çünkü ben onu yaptığı gibi en önde durmuyorum. Göğüs göğüse savaşamazsınız.
Приближается авиация противника.
Tamam, adı savaş kruvazörü. Bu demek değil. Gidip 1v1'e girmeye çalış. Kahramanlık yapmaya gerek yok. Bütün gemi türleriyle olabildiğince mesafenizi koruyarak hasar kasmaya çalışıyorsunuz.
Приближается авиация противника. Отличная работа!
Arkada durmak zırhlılar dışında bu beleşçilik değil, canınızı koruyup takımınıza karşı takımın canını azaltarak destek vermek.
Eridi bitti. Stalingrad maalesef kolay eriyor. Bana da fokus atsalar da benim de canım çok giderdi yani. Ama ben fokus atmalarına izin vermedim. Güzel. Yani bakın o muhribe diğerlerine belki vurmuştur. Onları çok göremedim ama bana hiç vuramadı bile. Yani Stalingrad için diyorlar işte muhribe karşı bir şey yapamıyor. Manevran var. Süratin var. Torpido attı şimdi. Ben de torpidoları yememek için ileri gidip. Yani bir de karşıdaki muhriplerin, gelen muhriplerin özelliklerini bilmek. Kaç saniyede yüklediğini, menzillerini bilmek. Kruvazör oyuncuları için önemli. Çünkü kruvazörle en uzak menzilden oynayamıyorsun. Muhripleri kesmek için genellikle diplerine girmen lazım. İşte oynadıkça, öğrendikçe, yani bir klasmanı iyi oynamak için o klasmanda oynamak gerekmiyor. Diğer klasmanları da tanımak gerekiyor ki rakibini tanıman gerekiyor. Böylelikle 94K MVP gayet güzel. Bu maçta ise Alman ağır kruvazörü Prinz Eugen var elimde. 8. seviye premium. Uçak gemisi var. Uçak gemisi olduğu maçlarda olabildiğince birbirimize yakın olmamız gerektiği için takımımın yanına yaklaşıyorum. Ama maçların başında hiçbir zaman bodoslama girmiyorum alana. Hele ağır kruvazörle ortadaki alana girmeye çalışırsanız bir dakika sonra ölürsünüz. <clears throat> Şimdi burada benim takım arkadaşlarım bir <laughs> düşmana yüklenecekler ortadan. Ben yine de en arkada duruyorum fark ettiyseniz. Kendimi kaptırıp ileri doğru bastırmıyorum. İşte adaya çarpan mermiler yüzünden hasar kasamadım. Baktım buradan ekmek çıkmayacak. Herkes, bizimkilerin hepsi buradan yüklenmiş. Bari sol kanata doğru geçeyim. Zaten muhrip gelirse sonarım var. Gelmezse oradan ilerlerim ufak ufak. Yani rakibi çapraz ateşe bırakmaya çalışıyorum.
Her zaman rakibin açığını arıyorsunuz. Kendi canınızı koruyorsunuz. Yani temel şeyler belki bu anlattıklarım ama işte görüyorum. Kruvazörle bodoslama oynayan mı? Zırhlıyla 1v1 atmaya çalışan mı? Ya olabilir, öğrenmek lazım. Zaten bu gösterdiğim maçlarda da öyle çok OP bir oyun yok. Çok yüksek hasarlı oyunlar yok. Sadece anlatmak istediklerime uygun maçlar olduğu için bu maçlara göstermeyi tercih ettim. Baktım sağ tarafa yönelmişler. Ben de sağ tarafa gideyim ki çarpışalım onlarla. Ama rakip takım hiç yani ne biçim konumlanmaya? Zırhlı nerede? Kruvazörler saçmalıyor, köşelere gidiyorlar. Yani biz bazen siz güzel konum alsanız bile rakip takım o kadar saçma sapan yerlere gidiyor ki siz de ister istemez sağa sola kaymak zorunda kalıyorsunuz. Burada baktım 3 kişiler, artık daha fazla ileri gitmeye gerek yok. Bana fokus atarlarsa keserler. Ağır kruvazör olsam da, hatta elimdeki zırhı gayet iyi olan bir kruvazör de olsa cesur yürek olmaya gerek yok. Sonra biraz daha açılınca pozisyon kollamak için, yani uçak gemisi de bana çalışıyor. Zırhlı da bana sıkıyor. Diğer muhrip de kruvazör de bana sıkıyor. Sonara bilerek açmıştım. Onun torpido attığını biliyordum. O sayede önceden görebildim. Ya becerilerinizi zamanında kullanmanız lazım. Tabii alıştıkça iyi kullanıyorsunuz. Yani niye geldin, niye gidiyorsun? <laughs> Güle güle. Çok daha iyi oynayabilirdi yani. Adanın arkasında saklanıp. Çünkü ben adayı siper olarak kullanıyorum. Mesafeyi kullanıyorum. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ki? Diğer torpidolarını da atmış. Maç buradan sonra zaten belli açıldığı. Canları var ama çok saçma sapan konum aldıkları için canlarını efektif kullanamayacaklar. Benim canım azaldı ama rakiplere ters açıdayım. Çünkü çapraz ateş yapabiliyorum artık. Buradaki sonları öylemesine kullandım. <laughs> Bir mantığı yok yani. İleri gitmiyorum çünkü Bismarck bana çalışıyor. Ve Bismarck'a dik açıyla durmaya çalışıyorum.
Yani kruvazörlerle açılara çok dikkat etmeniz lazım. Burada Bismarck'a da sıkılabilirdi belki ama yani uçak gemisi varken niye Bismarck'ı sıkayım ki? Zaten maçı kazanmışız. İşte böyle kararları vermek önemli. Yani zaten çoğu kişi zaten uçak gemisine sıkardı böyle bir durumda. Hani Bismarck'ın canı az, hadi ona çalışayım demezdi kimse. Ama maç kritik olsaydı tabii ki de ilk önceliğim Bismarck olacaktı. Maçın durumuna göre öncelik seçmek lazım. Sonra diğer çıkanı da alıyoruz rahatlıkla. Şimdi çıkıyorsun dostum. Neredeydin deminden beri? Takımın ölürken de arkada yatmaya da gerek yok. Sonra Wichita'yı da keseceğim. Bu maçtan bir kare aldım. Bir şey göstermek istiyorum çünkü. Amerikan ağır kruvazörü Wichita var elimde. Amerikan kruvazörlerinin top dizilimi iki önde bir arkada olduğu için bir adaya park edip burnunuzu göstererek rakip zırhlılarını bile mermilerinden sıyrılarak ya da bazen dodge'layarak tanklayabiliyorsunuz. Açık alandayım ama gemimin ince yapısına güveniyorum. Sadece burnumu göstereceğim. Çok fazla canım giderse kaçmaya çalışırım. Süratim buna yeter. Zaten rakip yok ki yani. Yapabilecek bir şeyim yok. Tek seçeneğim bu. Her zaman tüm toplarımızı kullanacağız diye bir şey yok. Burada Odin'e yakmaya çalışıyorum ki uçak gemisi de ona çalışsın. Yaka yaka öldürelim. Alman zırhlıları kolay yanıyorlar. Zaten yandı direkt ilk mermide. Söndürdü. Sonra bir yangın daha çıkartmaya çalışıyorum. Bana sıkmadığını bildiğim için yan dönüp sıkabiliyorum. Eğer bana çalışsaydı bu şekilde durmazdım. İsabeti de iyi değil Odin'in uzak mesafeden. Ama olsun. Uçakçı bana geliyor niyeyse. Uçak savarım da yüksek. Yanında Roma var. Bana çalışıyor yani. Çok ilginç. Çözemiyorum bazen oyuncuları. Niye uçak savarı kuvvetli adama çalışırsın ki? Neyse zaten <laughs> ne yaparsak yapalım bu maçı alamayacağız. Ben sadece işe yaramak için yaklaşmaya çalışıyorum rakibe. Zırhlılar bana çalışmıyor ama uçak gemisi bana çalışıyor. Çünkü açık alandayım ama yapabilecek bir şeyim yok. Maçın başında köşelerden gitmedim. Takım arkadaşım var. Onun yanında olmak istedim. Uçak desteği vermek için ona.
Bu maçta göstermek istediğim şey ise torpidoları efektif kullanabilmek için bazen risk almak gerekiyor. Böyle bir şey yaptım. Şimdi yüksek hasar yiyeceğim ama sayemde şampanyayı kesmiş olacağız. Maçta bot var ama benim göstermek istediğim torpidoları efektif kullanmak. Yoksa bakın ha botlara ne kadar çok vurdum değil. Roma <laughs> sağ olsun Numan tek attı ona. Çoğu kruvazör oyuncusu torpidolarını hiçbir şekilde kullanamıyor. Tabii ki ben direkt bodoslama yardırıp torpidoları kullanmak için ölün demiyorum ama gerektiğinde bazı riskleri almak önemli. Orada şampanyayı almamız belki de maçın kaderini değiştirdi. Daha sonra bir kez daha torpidolarımı atmak için çıkacağım. Beni kesecekler ama maçı kazanacağız. Torpido kısmı birazcık sıkıntılı. Yani Rus ruleti oynuyorsunuz. Onun için güvende atmak genellikle en mantıklısı, en güzeli oluyor. Böyle dostum. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Türk Deniz Kuvvetleri filosunun Discord sunucusunun linkini bırakacağım. Katılmak istersen kapımız her zaman açık. Umarım faydalı olmuştur. Hasarlar düşük, yüksek değil ama göstermek istediğim pozisyon, konum alma, ne yapmalıyım gibisineydi. İzlediğin için çok teşekkür ederim.